Abi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Memleket nere abi?
Memleket Konya.
Selam olsun. Hangi partiye oy vereceksiniz?
İ B B ilçe belediyelerinde. Ha. Güzel bir soru.
Evet.
Yani aslında şu anda karar vermedim. Niye biliyor musun? Yani ümit veren kimse yok işin açığı.
Kararsız diyelim.
Kararsızım evet yani. Bir adayları göre yani mevcut adaylar var ama yani daha ilerleyen ilerleyen zamanlarda tabii kimler çıkacak, kimler edecek onu biraz beklemek lazım.
Kime bilmiyoruz ki abi, kime vereceğiz? Kim var ki? Ya
İ B B'de Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz tabii.
Direkt.
Direkt ona vereceğiz.
Direkt.
Direkt. Hangi partinin adayına vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu tabii abi.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı gazetemizin ve televizyonumuzun merkezinin Zeytinburnu ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize İ B B seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceğini soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Memleket nere hanım?
Bingöl.
Bingöl'e selam olsun. Ben de Malatyalıyım.
Öyle mi?
He, Zeytinburnu'nda mı oturuyorsun?
E, Zeytinburnu'nda.
Hangi mahallede?
Gökalp'te.
Kaç yıldır?
elli yıldan bahsediyorum.
O zaman muhtar benim köylüm. Celal'i tanıyorsun.
Tanımaz olur mu?
Çok yakın köylü. Peki amcacığım, belediye seçiminde oyunu Büyükşehir'de hangi partiye vereceksin İ B B'de?
Belli değil ya. Vallahi hiçbirisinden memnun değilim.
Tabii ki AK Parti'ye vereceğim.
Neden?
Çünkü çünkü işte e, nasıl söylesem kızacaklar ama bana bazıları. Çünkü per, peçi şey yapıyor yani, deşifre yapıyor böyle. Sözlerinden anlıyorsun ki yani deşifre gibi bir şey bu.
Nasıl deşifre? Anlat biraz. Nasıl deşifre ne demek deşifre?
Yani suçluyor, insanları suçluyor.
Kimi suçladı mesela? Seni suçladı.
Recep Recep Tayyip Erdoğan'ı suçluyor.
E, rakip de suçlayacaklar tabii, ne yapacak? Tayyip de onu suçluyor.
Hakkı yok ama ki onun da hakkı yok öyle. Savaş oluyor, iç savaşlar. Hiç umurlarında değil bazı kişilerin. Niye öyle?
Hangi seçimde?
Belediye seçiminde var ya önümüzde.
Ee, herkesin gönlüne yatan bir partisi vardır, ona destekler yani.
Ama bizim için cevap söylemek istemiyorsun.
Evet.
Vallahi hangisi iyi gelir, hangisi iyi hizmet yapıyorsa onu kullanacağız. Bakacağız.
Kim yaptığını?
Vallahi bilmiyorum, bakalım.
İ B B İmamoğlu burada. Yani İsim var mı yok mu?
Evet. Vallahi şu an için şu, bir şey daha düşünmedik.
Kararsız.
Bakalım, şimdilik kararsız.
AK Parti.
AK Parti'ye. Ee, efendim nasılsınız?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Memleket nere?
Muş.
Muş'a selam olsun.
Aleykümselam.
Abi Büyükşehir Belediyesi'nde oyumuzu kime vereceğiz? İ B B'de.
Ben Büyükşehir Belediyesi İstanbul ha.
Evet.
Valla ben şimdi belki ben de kullanmıyorum.
Hoş geldiniz. O mu delirdi, ben mi delirdim?
O delirdi.
He, Sultan Gazi'de.
O delirdi. Ay orada hocam. Boş.
Efendim İ B B'de oyumuzu kime vereceğiz?
Ne?
İ B B'de.
Vallahi her zamanki gibi iyi olan.
Ben o kadar hazırlıklıyım.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, kolay gelsin sizlere.
Çok teşekkür ederim. İ B B seçiminde reyimizi hangi partinin adayına vereceğiz efendim?
E bizim adayımız Saadet Partisi'nden, biz ona vereceğiz.
Saadet Partisi adayı.
Evet.
Peki efendim, e, nasılsınız?
Sağ olun, sizi tanıyorum.
Gülen yüzünüz eksik olmasın.
Sağ olun, sağ olun.
İzliyor musun videolarımızı?
İzliyoruz.
Nasıl buluyorsunuz efendim?
Yani güzel, genel olarak e, daha objektif olduğunu düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ya o önemli.
Hangi mahallede ikamet ediyoruz efendim?
E, ben uzun süre burada oturdum, Zeytinburnu'nda. E, şu anda annemler burada oturuyor ama ben Maltepe'ye taşındım.
Maltepe, hayırlı olsun.
Evet.
Efendim İ B B seçiminde oyumuzu hangi partiye kullanacağız?
Yani anlatabiliyor muyum?
Şu an yarın olsa kararsız mı yazalım oyumuzu İ B B'de?
Ya şöyle, evet şu anda kararsızım ama Ekrem İmamoğlu'na yakınım. Ama Kemal Kılıçdaroğlu kalırsa eğer ki kesinlikle oy kullanmayacağımı da, ha Ekrem Bey kendisi partiden bağımsız olarak bir çatı aday gibi, çatı adaydan kastım hani diğer partilerle değil, bağımsız bir aday gibi girerse o zaman zaten
İstanbul Bileşenler evet. Ne vereceksiniz?
İmamoğlu.
İmamoğlu kazanır mı?
Bilmiyorum.
İyiyim, siz?
Sağ olun. İ B B ve ilçede oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
C H P'nin.
C H P kazanır mı Ekrem Bey?
İnşallah.
İnşallah.
Oy?
Evet. Büyük
Vallahi ben, ben o, oyu ben kullanmıyorum.
Partinin adayına vereceğiz. Bu kadar. Birinci soru.
Hangi partiye vereceğiz?
Oy vereceksiniz. Evet. Büyükşehir'de ve ilçede.
Hiç düşünmedim.
Tamam. B B, sağ olun. İ B B ve ilçede oyumuzu kime vereceğiz efendim?
Daha kararsızım abi.
Kararsız. Peki cümlemizde memleket neredir efendim?
Memleket Bingöl.
Bingöl'e selam olsun. Ben de Malatya.
Bende de selam olsun.
Efendim büyükşehirde ve ilçede oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız?
Hangi adayın?
Partinin adayına, evet.
Şimdiye kadar e, şey veriyordum, AK Parti'ye veriyordum. Şimdi biraz tehlikeli olmuş.
Hayat pahalılığından dolayı mı?
Hayat pahalılığından dolayı ama yine yine gezip dolaşıp yine bence AK Parti'ye gideriz ya.
Peki biz kime yazalım? Yine gidersin.
<laughs> Başka yapılacak bir şey yok.
Kan mı çekiyor?
Ya hmm, kan çekiyor öyle demeyelim de. Başka kimse yok.
Umut, Fatih Erbakan var.
He?
Erbakan da ona ver.
Ya şimdi doğru konuşalım mı?
Lütfen.
Ya Fatih Erbakan başa geleceğine inanmıyorum ki.
Sen vermesen, inanmasan gelmez. İnanacaksın gelsin.
Ya benimle yalnız ya yalnız benimle olmuyor.
Herkes inanç. İşte herkes öyle derse dolayısıyla sen inanıyorsan doğru olduğuna
Ben bak bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ee, ben şimdi niye diyorum e, şey yok AK Parti diyorum.
AK Parti
Ee, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Burada kimi çağırıyorsun gelsin, elini vicdanına koysun. AK Parti bu Kadir Top Topbaş buraya İstanbul'a hizmet etti mi etmedi mi?
etti.
İtirazı olan varsa gelsin bana söylesin.
Etti ama niye görevden aldılar?
He?
Dava açmadılar, görevden aldılar. Adam zaten kanserde öldü gitti. Yani niye öyle yaptılar ona? Haksızlık yapmadılar mı?
İnan ki vallahi bak zaten ondan ondan dolayı ben söyledim.
Bence çok haksızlık yaptılar.
Ya gerçekten öyle.
Yani hırsızsa hırsızın dava açsınlar, yargılansın, aklansın ya da berat.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim hocam, ben onun hırsızlık yaptığına da inanmıyorum.
Örnek örnek diyorum, suçu varsa dava açsınlar, ya mahkum olsun ya beraat etsin.
He.
Ya ne diye görevden alıyorsun?
Ya e, demek ki öyle daha uygundu. Ben öyle diyorum.
Haksızlık yapılmış.
He?
Abi o zaman oyu AK Parti'ye yazdık. Zeyt
Hangi partına oy vereceğiz? Valla hangisi çalışıyorsa ona vereceğiz.
Abi topu taca atma. Hangisi çalıştığını ben sen görüyorsun. Kime yarın seçim var, kime vereceksin? C H P mi, AK Parti mi, H D P mi, M H P mi? Parti söyle.
H D P vereceğim.
H D P vereceksin.
Belediye seçimi.
Kararsız.
Kararsız.
Peki. Abi İ B B'de ve ilçede oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Ben oy kullanmıyorum abi.
Niye, karşı mısınız?
Oy kullanmaya karşıyım.
Eyvallah. Adayına vereceksiniz.
AK Parti'ye vereyim.
AK Parti'ye. Hangi mahallede oturuyorsunuz burada?
Tesis Mahallesi.
Tesis. Peki.
AK Parti.
AK Parti. Z
Ya AK Parti'ye veririm ben.
AK Parti'ye. Neden AK Parti efendim?
Şimdi şu şekilde mesela C H P seçmeni kendi seçmenlerindeki Kemal Kılıçdaroğlu'nu mesela desteklemiyorlar ve kalkmalarını isteler. Zaten özel geldi seçimlerde.
Bu ayrı AK Parti. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi mahallede oturuyoruz?
Sümer Mahallesi'nde oturuyorum.
Oturdum. Peki efendim, İ B B ve ilçe seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Valla ben e, C H P vereceğim.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ben istiyorum ki.
Merhabalar, ben istiyorum ki bu insanlar zindanda, Afganlar var ya, onları açıksın, çıkarsın.
Nerede zindanda?
Hı?
Türkiye'de mi? Nerede?
Türkiye'de. Onları çıkarsın, bence daha iyi bir şey.
Niye zindana girmişler peki? Suçları ne?
Suçları hiçbir şey değil, tek başına Yunan'a gitmek istiyorlar. Anne babasını çalışıyorlar, para atıyorlar. Evet.
Ondan dolayı doğru. Yurt dışına gitmek isteyen Afganları zindandan çıkarsın.
Evet.
Sen Türkçe çok güzel biliyorsun. Afgan.
Sağ ol. Hı hı, Afganım.
Güzel, süper. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Ben şu anda e, oy kullanamıyorum.
Vallahi ben hiçbirisine vermeyeceğim. Çünkü neden derseniz kiralar kiralar ayrı pahalı. Oturduğum ev öyle bir rütubetli ki e, on milyar kira alıyorlar bizden. Gelmiyor, hep aynı.
Kimse o yok.
Elhamdülillah.
İ B B ve ilçede oyumuzu hangi partinin adayına kullanacağız?
AK Parti'ye vereceğiz abi.
AK Parti'ye. Peki.
Doğrudur abi.
Seslen biraz dönüş.
Doğrudur abi, yapamadılar. Ölsek hepimiz kepçeyle denize atacaklar bizi. Ayırmayacaklar. Molozların
Aslında içinde. Zeytinburnu on bir nokta on altı kilometre, yarısı mezarlık yedi kilometre, yirmi beş yılda yapılabilirdi. Bence.
Şehir kuruyor adam. Git Çin'de şehir kurar.
yirmi beş yılda yapılabilirdi.
Evet evet abi. Sınıfta kaldılar abi.
Ama yine oy veriyorsun. Çelişki yok mu?
Varsa abi başka bir alternatif söyle, ona verelim.
Var.
Söyle bakayım.
Ben varım.
Allah sen de Anladım.
Doktor Fatih Erbakan var. Genel Refah.
Allah babasına rahmet eylesin de Allah ona da selamet versin. Onu seviyoruz.
Abi ben hiçbir partiye oy vermeyeceğim.
Sen vermesen ben vermesem nasıl yönetileceğiz peki?
Abi zaten şu an yönetilemiyoruz. Versek de yönetilemiyoruz.
Boşuna Tamam.
Bu nasıl? Boşuna vermeyeyim yani.
Ama soru sor, ben cevap vereyim.
Tamam. Büyükşehir ve ilçede oyumuzu hangi partinin adayına vereceğiz efendim?
Bir o gizli kalsın.
Eyvallah. Vereceksin. Büyükşehir ve ilçede.
C H P.
C H P. Zeytinburnu
Yani abi bak öyle mantıklı düşününce zaten AK Parti'yi bu arada desteklemiyorum. Asla AK Parti'ye de oy vermem.
Yani şu an bakın dört liraydı aldılar mazot. Şimdi kırk lira. Yüzde kaç artmış? Ona göre düşünün yani. Öbürü de ona göre bakarsan düşük.
Eğer Ben de, de ben de savunmuyorum ama C CHP'ye oy veririm.
İmamoğlu'yu savunmuyorum burada. Adaletli olmak. üç ay sonra
AK Parti'nin adayına.
Vereceksiniz.
AK Parti.
AK Parti ilçede de.
Evet.
Efendim nasılsınız?
İyiyiz. Allah'a şükür.
İyi, e, yerel yönetim seçimlerinde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz efendim?
İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na. Tekrar kazanır mı?
Ona kadar. He?
Tekrar kazanır mı İmamoğlu?
Kazanacak.
Peki Zeytinburnu'nda var. Hemen gitme. Büyükşehir'de İmamoğlu'na.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yerel yönetim seçimlerinde hem ilçede hem büyükşehirde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki C H P.
C H P daha dur. Ekrem İmamoğlu kazanır mı efendim?
Kesinlikle. Ezer geçer.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Nasılsın?
İyiyim. Hiç iyi değilim.
Niye? Ne oldu?
Çok kötüyüm.
Ne oldu?
Ülke gidişatı iyi değil.
Sen büyükşehirde ve ilçede oyunu kime vereceksin oyunu?
Ne?
Oy oy.
Hiçbirine he, veririm.
Kime?
Demirtaş.
H D P.
H D P.
Peki.
Oyum, oyumu vereceğim yeri belli.
İşte söyleyiniz, kayıt altına alın.
E, AK Parti'ye şeye vereceğim, AK Parti'ye vereceğim.
İlçede ve ilde AK Parti.
Evet.
Peki Zeytinburnu Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz? Değil misiniz?
Yok, Ben şeyde oturmuyorum Zeytinburnu'nda. Ben e, karşı, karşıda oturuyorum şeyde, Sultanbeyli'nde oturuyorum ben.
Buraya niye geldiniz?
Buraya bir akrabam var, akrabamın ziyaretine geldim.
İstanbul ve ilçe seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Kesinlikle C H P.
C H P. Ekrem Bey kazanır mı efendim?
Kazanır inşallah. Kazanması lazım.
İyiyim sağ ol. Bence değişiklik iyi bence.
Ben soracağım. Büyükşehir'de ve ilçede oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Bence İmamoğlu.
Kazanır mı İmamoğlu?
Kazanacak.
Kazanır.
Güzel var orada.
Nasılsın ablacığım?
Güzel, iyiyim, teşekkür ederim.
Ama Abla televizyon.
Ama benim televizyon